Uf, uyumaktan çok sıkıldım. En iyisi kalkıp birazcık oyuncaklarımla oynayayım. Oyuncaklarıma geldim. Şimdi hepsini dizip de oynayayım bir güzel. Şimdi Aslan Mark'la Ninjago savaş modunda. Seyirciler izliyor. Yes be, yuppi. Yine çok sıkıldım ya. En iyisi şekerlememe devam edeyim. Kalkayım da tatlı uykuma devam edeyim.
Benim tatlı kızım ne yapıyormuş? Aa, buranın hali ne? Azra. Ne yapmış Azra? Bir de yatıyor. Oyuncaklarını toplamadan yatıyor ya. Ben ne yapacağım şimdi ben? Of of Azra of, içimi çok zorlandırıyorsun of. Heh, şimdi toplayabilirim. Of Azra of. Ne yaptın kızım sen buraya ya? Ne yaptın ya? Of.
Hı? Kim topladı bu evi ya?
Azra, ben topladım tabii ki anneciğim. Kim toplayacak? Bu odanın hali neydi? Bir daha bu odayı toplamadan asla ve asla hiçbir şey, ne ne yatacaksın, ne yemek yiyeceksin, hiçbir şey yapmayacaksın. Duydun mu beni?
Anne özür dilerim, seni sinir etmek için yapmamıştım.
Ödevini bitirdin mi sen?
Evet bak.
Okuyayım. Hı hı hı. Tamam, bitirmişsin. Ama bir daha asla böyle bir rezaletlik istemiyorum. Duydun mu beni?
Tamam anneciğim.
Neyse tamam, bu tatsızlıkları geçiyorum. Hadi hemen üstünü giyin, gidiyoruz çarşıya. Çabuk giyin ama ha.
Oley, çarşıya gidiyoruz. Peki anneciğim. Hı, üstümü çıkardım. Şimdi kıyafetlerimi deneme zamanı. En iyisi etek olacak ama deneyim yine de, ne olur ne olmaz. Bu çok kısa. Bunu giymeyeceğim. Bu çok süslü. Bu çok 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 uzun. Bunun aynısı da annemde var. Hı. Bu yine eteğe kaldı. En iyisi ben. Ah, bu çok pembiş ve çok küçük. Bunlar da bebek ayakkabısı. Bu ev terliği zaten hayatta giymem. Bu da çok topuklu, yaşıma göre hiç uymuyor. Ah, en iyisi bunlar. Pembe pembe. Çok güzel. Anneciğim ben hazırım. Gel bak da nasıl olmuşum.
Geliyorum güzeller güzeli kızım. Hemen geliyorum. Bir dakika anneciğim. Çantamı bırakayım çünkü çok ağır içi. Bir dakika.
Peki anneciğim.
Tamam geldim. Geldim.
Ha, neredesin kızım?
Buradayım anneciğim.
Aa, çok şahane. Çok güzel olmuşsun benim güzel kızım.
Anneciğim o senin güzelliğin. Teşekkür ederim.
Bir şey değil diyeceğim de bu odanın yine haline Azra.
Anneciğim üstlerimi denerken oldu.
Uf, tamam Azra tamam, çıkalım hadi. Gelince düzeltir, düzeltiriz birlikte.
Seni çok seviyorum anneciğim.
Tamam hadi, istediğin dergileri alacağım ha.
Tamam. Yaşasın.